Merhaba arkadaşlar, ben Murat. Sizinle bugün yine bok gibi oyunla birlikteyim. Jaws Unleashed mı, Unleashed mı, ne boksa artık öyle boktan bir oyun. 2006'da çıkmış ya da 2000'in daha öncesi, tam bilmiyorum. PlayStation'da oynadıydım ben bunu daha önce. PlayStation 2'de ta yıllar önce, daha gerizekalıydım. YouTube'dan bile haberim yoktu. O zamanlar oynadım. 2, 1'e değil lan 2. Ha, buna kaydet. Demin bir oynadım, baktım nasıl diye. Alışmaya çalıştım oyunun içine ama alışamadım. Çok zor. Çok hızlı oyun. Nasıl bir şey bu? Ha. Bu yarım saatte yüklenirdi önceden. Tutorial'leri kapatabiliyoruz mu ya? Kontrolden kapanıyor mu? Kapanmıyor herhalde. Sağ çarından kapanıyor mu? Kapanmıyor. Neyse. Oyunda Jaws. Bildiğin normal Jaws. Köpek balığı. Köpeğin balığı, böyle balıkları falan yiyerek canımız yükseliyor. S'ye basınca böyle değişik bir şey oluyor. W'ye basınca gidiyor. Sol tık yiyor. Sağ tık ve kafa atar gibi dalış yapıyor. Şöyle shift'e basınca yavaş yavaş değil, gizli gidiyor galiba. Stealth diyordu. Sonra şunlar fok balığı, bunları birazcık kapacağım. Lan kullanımı al. Oyun çok hızlı ya. Alış bak. Invert mi açık lan? Kontrol. Yo değil. Şunu azıcık kısayım bir. Bunu da kıs ha. Stereo tamam. İyi böyle. Şimdi biraz sikeceğim tutorial'ını. Şunu bir. Ha, kaptı. Kaptı, direkt kopardı hayvan. Fok balığı. Neyse dur. İnsanlara gidelim şuradan. Ha. Direkt Allah kahretsin, gizli mizli gidemedim. Bakalım burada bir dayı var mı? Var. Ne yapıyorsun? Hocam. Gel buraya lan. Uçtu öküz, direkt uçtu gemiden. Gel gel gel. Gel lan, neredesin? Heh. Gel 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 gel. Gel şimdi bu insanı şöyle öldürebiliyorsun. Dal suya dal. Heh. Şu an çiğnemiyorum ben ama. Şöyle yapınca çiğniyor da ah. Adam bacağını kopardı. Aa. Dayı öyle kaçma, kaçma. Nereye kaçıyorsun lan? Nereye kaçıyorsun? Allah aşkına nereye kaçabileceksin? Sağ sol yapınca adamın tuttuğu uzuvunu koparıyormuş. Kolu da koptu bak dayının. Dur bakayım bir. Oha, fırlattı hayvan. Dayı yaşıyor mu? Dayı. Dayı öldü ya. Bir kolu yok, bir bacağı yok. O zaman ben bunu yiyeyim. Ben bu dayıyı yiyeceğim. Fırlatma lan bir dayı nerede? Allah senin belanı versin Jaws ya. Nerede dayı? Ha, dayı gel. Nasıl bir kan çıkıyor şuna bak. Lan amına koyayım bu oyunun kontrollerini sikeyim. Gel. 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 Ha. Hay ebenin. Hah dayı. Lan bir fırlatma dayı, yiyeceksin ya. Dayı. Hocam. Ha. Basıp basıp çekince yiyor.
Tamam şimdi başka nerede adam var? Bu boş. Bu da boş. Bunlar niye boş lan? Bu gemiyi kim yönetiyor oğlum? Bunlar niye boş? Aa, hocam. Hocam, hocaya bak lan, bu kamerasını siktiğim yine oyunu. Köpek balığı siktir git. Bunlar var ya. Bunlar az şerefsiz değil. Bunlar saldırıyor sana, canını falan azaltıyor. Bir kere öldüydüm ben çocukken. Bunu şeyde PlayStation oynarken, PlayStation 2'de. 3 almadım, fukarayım. Bana koyduğumun oğlu gel la. Ya vallahi çok sinir bozucu kontrolleri bunu. Gel gel gel. Ha. Üf, fena vurdum. Bir daha sikeyim tutorial'ını. Bir daha vuracağım. Bir daha vuracağım. Ha, bir daha. Köpek balığı geldi. Bas git oğlum. De git, ben bununla uğraşacağım. Gel gel gel. Zıpkın atıyor şerefsiz. Sen neyine zıpkın atmak Allah aşkına? Lan. Öldürecek. Şerefsiz. Kop bak bıçaklıyor. Şerefsize bak, bıçakladı lan. Orospu çocuğu, seni sikmezsem neyim ben? Gel gel pezevenk gel. İbne kopardım yine bir yerlerini. Neresini kopardım? Siktir lan! Köpek balığını sikeyim sizin. Gel buraya gel. Neresin? Nerede o? İbne nerede o? Yok, gitmiş. Başka. Aha. Aha gel lan buraya. Gel buraya gel. Yiyeceğim hepinizi. Kime kilitleneyim? Buna kilitleneyim. Çarpamadım. Lan şuna koysana bir tane sağ. Ha. Ha. İkiye böl, ikiye. Adamı ikiye böl. Bacağını kopardı, yetmez. Üf ne güzel. Var mı daha? Sen nereye geliyorsun? Yarramın antifrizi gel. Nereye geliyorsun? Seni sikerim seni. Sikemiyorum ki seni. Ha şerefsiz şerefsiz gel. Gel seni karaya vura vura sikeceğim. Kayboldu adam. Yaşıyor mu? Ölmüş. Öldüyse benim işim yok ya. Ölmeyenlerle benim işim. Şu ileride de adamlar var. Burada gemi olacaktı. Ha gemi. Dayı. Ne yapıyorsun? Direkt kaptım adamı işte. Böyle de gerizekalı. Hiçbir önlem alamıyor. Koruyamıyor kendini. Salak. Yapay zeka yok oyunda. Yok çünkü o zaman yapay zekanın yapayı bulunmamış daha. Yapay ne bilinmiyor. Her şey doğal da bu oyun çıktığı zaman. O kadar eski oyun. Ben seni boğarak öldüreceğim hocam. Şuraya koydum seni. Bir yerini kopardım yine ama. Kolunu kopardım galiba. Evet öldü bu. Tamam. Başka ne var? Hah. Bak yine bu pezevenk gel. Gel amına koyayım, bitmediniz ya. Bir bitmediniz. Çarp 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 ipneyi çarp. Atma amına koyayım ya. Atma. Neye yarayacak o elindeki zıpkın Allah aşkına? Biraz mantıklı düşün. Benimle iletişime geçsen. Kendini koru bu şekilde. Gerizekalı. Neredesin?
Bana koydum. Dur bir. Ha! Aa, paramparça etti bak. Animasyonu direkt geçti bok gibi. Bu yenge nereden izliyor, ben bunu hiç görmedim. Bok gibi de animasyonu var zaten. Ha, bunu indirdiler. Ne bu? Bunu patlatacağız şimdi. Biliyorum. Hay, hadi patlatalım şunu. O mağara açılacak arkada. Köprü şey açılacak. Delik açılacak orada. Oradan daha güzel yerlere gideceğiz. Evet, saat çarpa çarpa böyle. Bir daha çarpmam lazım. Görüş açısı falan, kamerası bok gibi oyunun. PlayStation'da iyiydi de bilgisayara yapamamış gerizekalılar. İndirme linkini aşağıya veririm. Bu satılmıyordur da zaten. Aşağı <clears throat> tutturamıyorum bu pezevenk gibi de. Hah! Öf, patladı. Patladı, bana hiçbir şey olmadı bak, o kadar kuvvetli köpek balığı. Hadi. Hadi girelim. Gir hadi gir çabuk ya. Ha, şimdi nereye geldik? Neredeyiz? Sahildeyiz. Sahildeyiz. Gel lan buraya. Gel gavat gel. Gel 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 amına koydum gel. Gel gel, parçaladım ipneyi gel. Gel bir daha gel gel. Oh, fırlattım ipneyi gel. Yenge. Yenge mi bu? Yok, bu abi bu. Abi boş ver. Yenge lazım bana bir tane. Gel lan buraya. Nereye gidiyorsun ne? Gel buraya. Gel gel gel. Sen şu ileriye bırakayım. Geleceğim ben yenge, bekle sen. Geleceğim, kaçmayın lan benden. Gel buraya yenge gel. Gel sen de gel. Ha gel gel. Kaçmayın lan. Kaçmayın, bir anlamı yok kaçmayın. Ben yakalayacağım hepinizi. Gel buraya yenge. Gel lan. Gel. Kaçma. Kaçma. Bütün yengeler aynı yenge. İnsan bir başka tasarım yapar lan. Bok gibi oyun. Var mı daha, gel. Sen gel. Ya sen gelme amına koyayım, seni istemiyorum ben. Yenge yok mu? Adamı duvara mı fırlattım? Dağa taşa fırlattım adamı. Yok, fırlatmamışım. Şimdi ne yapıyorsunuz siz? Buraya yüzmeye çalışıyorlar. Yazıktır lan. Bak öldü biri orada, gördün mü? Yenge ne yapıyorsun? Neymiş? Bak alttan bir dalga yaptım. Aklı çıktı karının. Gel gel. Kaçma ya. Öf, paramparça oldu. Kan revan içinde. Başka var mı? Bittiniz mi lan? Ben seni karadan da alırım gel. Ha gel buraya. Gel lan. Şerefsiz. Ben alacağım oğlum sizi. Karadan bir tanesi çekmeniz lazım. Çekmem lazım. Çocukken yapıyordum onu. Becerebiliyordum. Nasıl bilmiyorum. Yıllar önce yaptıydım ben bir kere. Gel puşt. Gel sikeceğim. Seni alacağım oğlum. Seni oradan alacağım ben. Görürsün, almazsan şerefsizim.
Ah! Kaçmış şerefsiz. Şerefsiz. Neyse gidelim. Şu ileride liman var bir de. Liman gibi bir şey var. İskele var, iskele ha, iskele. Bak. Şurayı kopardım mıydı? Bunların bir kısmı suya düşmesi lazımdı. İskelenin üstündekilerden. İskeleyi komple yıkacağım böyle. Ki ulaşım olmasın kendi aralarında. Aa, düştü yenge suya. Yenge suya düştü. Geçmiş olsun. Kaçan var mı? Kaçma. Nereye gidiyorsun? Kaç. Gel lan buraya. Orospu kaçtı. Sen nereye kaç? Şş, gel. Yenge gel. Yenge gel. Seninle aşağıda sıcakta kadar geçeceğiz. Gel. Gel gel. Nasıl, mutlu musun? Nasıl gidiyor hayat? Yenge? Bakayım bir, güzel de kızmış, yazık oldu. Ah benim yengeme. Bak, bu olacak şimdi. Bırakayım mı? Bıraktım. Öldü lan. Tüh. Gel lan buraya. Kafasını kopardım bak şimdi. Başka yerlerini de koparacağım. Bunlar koparamıyor mu bu? Sıkıştım lan. Yenge gel. Öyle hemen gitme ya. Neresini kopardın? Bir yerini kopardım, göremedim. Karı kayboldu, neyse. Şunu da fırlatayım da. Ben sizi çekeceğim aşağıya. Şunu da koparayım ha. Şöyle kafayı çıkartabildim mi? Yukarı ben çıktıydım bir kere, biliyor musun? Çocukken ben bunun üstüne çıktım. Yaptım bir şekilde, manyağım. Nasıl olduysa çıktım bunun üstüne. Ahan da çıktım. Lan aman koyayım, düştüm. Neyse. Dayı ne yapıyorsun? Dayı gel buraya. Ah, yengeyi kaptım. Yengeyi kayalara çarpacağım, gel. Gel yenge, gel gel gel. Kayalarda sikeceğim yengeyi. Yenge nerede? Ha yenge gel. Ya öyle hemen bitmez işimiz. Bok gibi oyun. Fırlattım adamı. Nere? Lan çıktı. Karaya çıktı şerefsiz. Vay ipne oğlu ipne. Lan ben size var ya. Amına kodumun al. Ah. Ananı sikeyim, öldüm. Ben de öldüm. Allah belasını versin böyle oyunun. Of, en başından başlatıyor. Bu oyunun linkini de vermeyeceğim. Bok şeyini oynamayın. Bu nasıl oyun ya? Yuh, bu nasıl bir save sistemi ya? Parçala parçala pezengi. Parçala Behçet. Bu ne ya? Oha. Çüş çüş. Ananı sikeyim, o ne? Kesinlikle çok güçlü. Olsun, dalarım ben ona ya. Onun ağzından mı korkacağım lan? Allah Allah. Neyse hadi gidelim.